Timoshenko'ya verilen hapis cezası başta Ukrayna olmak üzere dünya genelinde şok etkisi yarattı. Hapis cezasının mahkemece kesinleşmesinin ardından sokakta vatandaşlar polise çatıştı. Söz konusu kararın Ukrayna'nın iç ve dış politikasında ortaya çıkacak muhtemel sonuçlarını uluslararası ilişkiler uzmanı Vadim Karazov'la konuştuk. Sizce bu karar Ukrayna'nın siyasi hayatı için bir dönüm noktası olabilir mi? Timoshenko hapse atılırsa evet olabilir. Daha sonra Yanukovic elindeki iktidar gücünü pekiştirmiş ve tamamlamış olacak. Oluşturmaya çalıştığı siyasi rejimde kurulmuş olacak. Bunun dışında tabii ki Ukrayna-Avrupa Birliği ilişkileri konusunda bazı soru işaretleri belirecek. Önümüzdeki yıl yapılacak milletvekilleri seçimlerinin şeffaf bir ortamda yapılıp yapılmayacağı ile ilgili endişeler de olacak. 12. Avrupa Birliği Timoşenko davasında mahkemenin tek taraflı yaklaşımı olduğuna inanıyor. Avrupa Birliği bu konuda başka ne gibi adımlar atabilir? İki ülke arasında serbest ticaret ve siyasi anlaşmaların geleceğiyle ilgili tartışmalar başlayabilir. Avrupa bu alanda yapılan anlaşmaları iptal edebilir. Bu durumda Ukrayna hükümetinin iki seçeneği olur. Birincisi ya Putin'in Avrasya Birliği politikalarını benimseyecek ya da Avrupa Birliği ve Rusya ile Ukrayna ilişkilerini dengede tutacak bir politika izler. Eğer Timoshenko'nun hapis cezası onaylanırsa, bence Yanukovic Putin'e yaklaşarak iki ülke arasında imzalanan gaz anlaşmasında indirim talebinde bulunacak. Bir diğer seçenek de Yanukovic orada oturur ve Avrupa'nın Timoshenko'nun serbest bırakılması talebinde bulunmadan Ukrayna ile ön koşulsuz serbest ticaret anlaşmasını imzalamasını bekler. Ukrayna kanunlarına göre temiz için 15 günlük bir süre var. Sizce mahkeme kararı değişebilir mi? Bu biraz da Avrupa Birliği'nin nasıl tepki vereceğine bağlı. Brüksel'in geri adım atması için Yanukovic'i ikna edip etmeyeceğine bağlı. Eğer ikna edemezse ve Timoshenko hapiste kalırsa Ukrayna'nın dış politikası ve Avrupa ile ilişkileri konusunda ciddi sorular belirecek. Peki bu hapis kararı Ukrayna, Rusya ve Avrupa ile olan mevcut gaz anlaşmalarını etkiler mi? Bu durum tabii ki Avrupa Birliği, Ukrayna ve Rusya arasındaki enerji politikalarını etkiler. Timuşenko içeride kaldığı sürece Ukrayna, Rusya ile gaz konusunda ne zaman problem yaşarsa yalnız kalacaktır. Hatta Ukrayna'nın gaz boruları Ukrayna ile Rusya arasında bölünebilir. Bu sadece gaz ile ilgili değil. Bu aynı zamanda Avrasya projesini daha yeni tanıtan Rusya ile eşitlik ilkesine dayalı ilişkilerle alakalı bir durum. <laughs> Uluslararası ilişkiler uzmanı Vadim Karazov'la Timmeşenko'ya verilen hapis cezasının muhtemel sonuçları üzerine konuştuk. <laughs>